Merhabalar. Bugün YouTube'a başladığımızın ikinci günü. Bugün de sizinle beraber bahçe turu yapacağız. Bahçemde neler var onları göstereceğim size. Şimdi bulunduğum yerde biberlerim var. Bu sene çok güzel oldu biberlerim. Yakından göstereyim size. Hala döküyorlar bu mevsimde. Gördüğünüz gibi. Çok güzeller. Bunları doldurdum ben. Kapya biberler. Şu şekilde doldurdum. Şey, derin dondurucuya koydum. İçine doldurdum. Bunları da topladım. Oğlumla beraber kahvaltıda yiyeceğiz inşallah. Taze taze. Şu şekilde. Burası kapya biber olduğu yer. Şu yukarı tarafta acı biberlerim var. Burası da patlıcanlarım. Bu sene bayağı verdiler. Sonunda topladım. Yine çiçekleri var. Belki de olur. Belli olmaz. Hava güzel giderse. Bu şekilde. Evet. Acı biberlerimin olduğu yere gidelim. İşte acı biberlerim. Bunları ipe dizeceğim yakında. İşim çok yani. Köyde iş bitmez. Ama çok zevkli. Şu şekilde. İçeri doğru göstereyim. Böyle ipe dizip asacağım. Kışında yemeklerimde kullanacağım inşallah. Yapınca her şey oluyor. Köyün zorlukları olduğu gibi güzellikleri de var. Dereotu. Bu tohumu dökülmüş. Kendi yerinde dereotu vardı. Bu şekilde ben de temizledim içini. Bu şekilde. Şu gördüğünüz yukarıdaki alan. Biz pancar diyoruz buna. Orada da yani kara lahana, yeşil lahana diyenler oluyor. Biz burada pancar olarak geçiyor. Sarmasını yapıyoruz. Çorbalarını. Bu şekilde acı biberlerim. Burası böyle acı biber alanı. Toplanacak artık son hasat zamanı.
Bu şekilde. Yukarı gidelim. Şunlar da pezi. Kökleri var bunların. Köklerine şu şekilde oldu. Temizleyeyim hatta. Şu şekilde bunları söküp haşlayıp turşusunu vuracağım inşallah. Şurada bu alanlarda da var. Gördüğünüz gibi onları söküp turşusunu vuracağım. Şöyle bu şekilde oldular. Sıra sıra işleri yapacağız inşallah. Patates söktüm. Bu da kızartacağım şimdi. Oğlumla beraber biber kızartması, bir de patates kızartması yapacağım. Bu patlıcan artık son son patlıcanlar şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları ihtiyacım olduğu zaman koparacağım. Şu anda don yok yani. Hava güzel. Ben dursun ağacında. Topladığım zaman bozulur yani kısa zamanda. Şunlar da uzun sivri biberlerim. Bunları tohumluk bıraktım yukarıda olduğu gibi. Dünkü videomda paylaşmıştım. Bunlar da tohumluk bıraktım. Bu alana Allah izin verirse sera yapacağım bu biberleri gördüğünüz alana. İnşallah. Allah izin verirse. Bu sivri biberim. Bu şekilde. Yaz boyu biber almadım. Kendi bahçemden to- topladım. İhtiyaçlarımı karşıladım. Bu şekilde isteyince her şey oluyor. Bu şekilde. Burada maydanozlarım var. Maydanozlarımı derdim derdim. Hala derdikçe daha taze, daha güzel geliyor. Derin dondurucuya koydum. Bunları önceden e, yıkadım, ısladım. Bütün şeyi geçti toprağa. Ondan sonra bir bezin üzerine serdim. Serdikten sonra kurudular bayağı, hani suları geçti. Ondan sonra ince ince doğradım ve buzluğa koydum. Kışın kullanıyorum. Kar oluyor, bunu alamıyoruz kışın.
O zaman kullanıyorum yemeklerimde. Bu şekilde. Burada da kapya biberlerim var. Karışmış fideler. Bazı sivri biberlerin aralarında da var. Burada domateslerim vardı. Son kurumuşları. Buraya yine patlıcanlığım. Bu tarafta daha çok güzel oldu patlıcanlarım. Bayağı topladım. İşte şöyle hala varlar. Bunlara ihtiyacım oldukça toplayacağım. İnşallah bu kuru yaprakları. Şunlar da küçükler. Büyürler inşallah. Evet, şunlar kabaklarım. Mum kabak. Böyle. Onun kökünün olduğu yeri toprağı iyice dün anlatmıştım aktarma toprakla oluyor diye. Burada da e, bir yıl önceki gübreyi ben o köklerini önceden bir yıl önceden hazır ettim. Toprakla karıştırdım. E, onun e, olduğu yere işte çiğitlerimi koydum. E, o şekilde büyüdüler. Sulamayı ihmal etmedim tabii ki. Su onların olmazsa olmazları. O şekilde büyüdüler. Tadı da çok güzel. Bir tane kestik yedik. O şekilde. Kardeşime gönderdim iki tane. O şekilde o da çok memnun, çok tatlı diyor. Ve fasulyelerim. Mevsime göre şu anda olmaması lazım fasulyenin bizim memlekette. Bu da şu an tohumluk bırakmıştım ama yine de aralarından harcıyorum. Bu şekilde çok güzel de tohumu var. Bunlar tohumluk olarak bıraktım. Bayağı bir olgunlaşmış. Olmuş, olgunlaşmaya gidiyor. Bunlar olmuşlar. Tohumu kurumuş. Bunları al almam gerekiyor. Bu şekilde. Şurada yine maydanozum var. Topluyorum bu şekilde. Burada yine patlıcanım var. Burası da pırasa. Yeme aşamasına geldi. Bayağı tüketilebiliyor işte. Bunlar da yine acı biber. Boş olan yerlere dikmiştim bu şekilde.
Şöyle bir doğayı göstereyim. Burası Karadeniz bölgesi. Şurada ırmak var bak. Aşağıda bakın. Yakın aldım. Bu şekilde manzara. Yeşillik. Hava bugün çok güzel. Evet, yukarı doğru gidelim. Evet, pancarlarım yakından göstereyim. Biz pancar diyoruz. Lahana diyen var. Bunlar da pezi. Çok güzel sarması. Bizde sarımsaklı, yoğurtlu yapılır. Biz genelde öyle tüketilmesini seviyoruz. Bu çok güzel yeşil yeşil sarması, çorbası çok güzel oluyor. Bunlar da küçük. Yeni diktim. Bir hafta oluyor. Bunlar da bahar mevsiminde bunlar tohumlandığı zaman irileri. Bunlar tohumlanmıyor. Bu şekilde marul fidesi. Şuraya da marul ektim bu alana da. Bu şekilde böyle. Bir hafta oluyor. Şu şekilde bakın. Bitmeye başlamışlar. Bir hafta içinde hepsi çıkar herhalde. Şöyle.
Evet. Yine pezi. Burada on beş gün oluyor bu ıspanağı ekeli. Ispanağım. Aralarından da bir hafta sonra artık tüketilmeye başlanır. Yine ekeceğim yakında. Onda bahar mevsiminde yenmeye hazır olur. Bu şekilde. Şurada da yukarıda da var pancarlarım. Burada, yukarıda da kabak var. Oraya toprak dökmedim. Dökmediğim halde şu şekilde oldular. Dibine ne kadar toprağı bol olursa kabağın o kadar güzel oluyor. Nerede? Şurada işte küçük. Bunlar küçük oldu. Besinini tam olarak alamıyor. Derin olması lazım. Köklerini dibe salabilmesi için. Dibi dar olduğu zaman fazla büyük olmuyor işte. Gördüğünüz gibi. Yeterli ama çok şükür. İşte bahçemde bu şekilde. Burası temizlenecek. Bu fasulye çangalları. Şöyle. Bunları bir yere biriktirip yakacağım inşallah. Burası da, bu da ayva. Evet. Bunu ben haşladım. Şurası aş yeri. Bahar mevsiminde inşallah beraber aşlayacağız. Paylaşacağım sizinle de. Bu bir senelik, bir yaşında. Bir yaşında ayva ağacım. Bir yaşına gelmedi. Bir yaşında diyorum da altı aylık falan. Öyle. Elma bu sene bayağı bereketli.